Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skywars'un e, ikinci bölümüyle daha sizlerdeyiz. E, arkadaşlar e, bugün yanımda Yiğit var. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk.
E, arkadaşlar birazcık sesim sanırım kötü çıkıyor. Özür dilerim onun için. E, yapacak sorun yok.
O sandığı aç ve al onu. Bende büyülü var. Pantolon büyülü pantolon. Hadi gidelim oraya büyük yere.
Bir dakika, bende yay yok. Sende var mı?
Baş, e, içeride chestler orada vardı. Ben görmüştüm. Gel gel ama gel. Bazı okları bana bırakacaksın.
Tamam, beni bekle. Beni bekle.
Aman. Senin de bir derdin bitmiyor.
Evet arkadaşlar, e, bu videomuz da yine diğeri gibi çok kısa olacak. Bunun için yine sizlerden <laughs> özür dileriz arkadaşlar. Yiğit, gelmeyi düşünüyor musun? Evet, içerideki chestler.
Oo.
Yukarıda sanırım bir şeyler yok. Alta iniyorum ben. Oo, çok güzel şeyler var. Altta.
Ne yapıyorsun lan? Lan?
Arkadaşlar şu an çok güzel şeyler bulduk değil mi? Almıyor. Depom kalmadı.
Ya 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 X D X D X.
Şunu ver. Şunları at. Tam daha gerisini almamıza gerek yok herhalde arkadaşlar.
Ve ben görünmez oluyorum. Bana baksana be.
Bir dakika.
Bir bana bak arkana.
Bunu almamız lazım. Şunu da alalım. Yiğit almasın diyem. Şunları da alalım. Yiğit.
Aa, depom dolu lan. Neyse şu kartopunu atayım şuraya. Ceren beni gördün mü?
Evet.
Bir bana bakar mısın?
Görüyorum. Görünmezsin. Biliyorum.
Yanlış. Oha nereye gittim lan?
Altta da chestler var.
Oo.
Hmm.
Depom doldu.
<laughs>
Aman yürü git şuradan ya.
Burada ne var? Oo, çok güzel şeyler var.
Çok güzel şeyler.
Şunları bırak ya arkadaşlar.
Şu pantolonu hmm.
Bunu asla Yiğit'e bırakmam.
Elmaya bak.
Ya bunları değil de bir tane şey vardı, onu Yiğit'e asla veremezdim. Bunu veremem asıl. Al. Amanı ya. Uy. Ay bir dakika, alamadım. Heh, aldım.
Bende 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 bende. Hayır bende.
Pickaxe.
Evet.
Bende.
Bende Ceren, aha bak.
Arkadaşlar ikimiz birden aldığımız için.
Ceren bir chest atladı. Bir
Bir
gün altın elma var ya.
dakika.
Niye atladım bunu?
Bende dokuz tane olduğu için olabilir mi? Uf.
Ne oldu? Bayağı şeyler var değil mi? Arkadaşlar sonra P V P yapacağız. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldim çalarım.
Evet arkadaşlar, diğer eşyaları da sonra da açarız arkadaşlar.
Üçüncü bölümde abone olmayı unutmayın.
Evet, birazdan zaten çekeceğiz. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.